Arkadaşlar merhaba, Kripto Slayer kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Predgetron tanıtacağım. E, Predgetron size girişte bonus olarak iki yüz tron veriyor. E, o iki yüz tronla size zaten otomatik mining yapıyor. Tabi yatırım yaparsanız. Yatırım yapmazsanız mining yapmıyor. E, günlük kazançları yüzde üç ile yüzde on iki arasında. yüz tron yatıran birisi veyahut iki yüz tron yatıran birisi günlük yüzde beşe kadar e, alabilecek. E, minimum depozito tutarı yok. İstediğiniz kadar gönderebilirsiniz tron. E, tabi ne az gönderirseniz karınız çok az olur. Ki değmez bile. Yani mesela şöyle bir yüz tron gönderseniz günlük karınız güzel olur. Ama tabi dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil bunlar. Sadece ben size anlatırım derim. Nasıl kar edeceğini söylerim. Nasıl daha fazla kazanırsınız onu söylerim. Tabi ne kadar yatırım yaparsanız yüzdelik oranı o kadar artar. Yani şurada yazmamış ne kadar ne kadar vereceğini. Ama yani bellidir yani yüzde beş verir, yüzde altı verir, yüzde yedi verir. E, maksimum depozito tutarı zaten bir milyon T R X. Ki bir milyon T R X atacak birisini zannetmiyorum. Minimum para çekme ve minimum para yatırma limiti yok. E, sıfır nokta sıfır beş bile çekilebilir diyor. Sadece yirmi dört saatte bir çekebilirsiniz. Bu arada yatırımsız çekim yok. Yatırım yapmanız lazım. E, gidip de bir tron yatırım yapmayın. Yani bir trona yüzde üç bile verse günde hala çekime ulaşamazsınız. E, promosyon hesabı dediği yani şu. Sizin elde ettiğiniz referans geliri. E, mesela diyelim ki benim referansımdan biri yüz tron yatırdı. Bana on tron komisyon gelecek. E, bir de şöyle bir sistem var. Üst seviyeli referans sistemi var. Diyelim ki ben e, Ali'yi davet ettim. Ali Ahmet'i davet etti. Ahmet de Davut'u davet etti. Davut'a kadar ben komisyon alıyorum. Davut'tan sonrasını da komisyon almıyorum. Yani üst, üst seviye referans sistemi bu şekilde işliyor. E, depozito yapmak için zaten size özel bir adres var. Bu adresi kopyalayıp depozito yapıyorsunuz. E, şu ticaret dediği yer, yatırım yaparsanız eğer burada mining yapıyor. Miningleri buradan, e, yaptığı mining'i buradan topluyorsunuz. Zaten e, geri çekilmek burada, yani withdraw kısmı. Buradan e, mesela yüz tron yatırdığınızda burada günlük para çekme limitiniz gözükecek. Mesela yüz tron diyelim ki günlük yüzde bir verirse, yüzde bir vermiyor tabi. Yani yüzde bir verirse daha fazla veriyor bu arada. Bir tron çekersiniz günde. Yani günde en azı e, yüzde beş veriyor galiba. bin yüz trona. yüz trona yüzde beş verirse günlük beş tron çekersiniz. İşte para çekme sayısı ne kadar çekeceksiniz, T R X adresiniz ve e, güvenli şifreniz.
Ee, yani anlatacak başka bir şey yok. Buradan paylaş kısmı zaten referans linkinizin olduğu yer. Burada referansınızı bağlatarak üç seviye referans sistemine katılabilirsiniz. Ee, site daha yeni işte dediğim gibi. Ben de şu anda sadece iki referansım var. Tabi her referans kaydolduğunda yirmi tron veriyor. Onun üzerinden ekstradan bir kazanç sağlayabiliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Ama yatırım yaptıkça daha fazla çekersiniz. Gördüğünüz gibi ee, kaydolduğunda yirmi tron veriyor. Bu sizin dengenizi koruyor. Yani diyelim ki mesela yüklü miktarlarda giren var. bin tron, iki bin tron giren var. Şu bakiye sürekli artıyor referans geldikçe. Onlar da buradan çekiyor tabi. Yani video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de mutlu bana. Ee, beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. İşte dediğim gibi daha yeni geldi. Kazanç oranları güzel. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğendiyseniz dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.